Biotin bir tür B vitaminidir. Biz bunu pek çok yiyeceklerden alabiliyoruz normal şartlarda. Ancak ne yazık ki besinlerimizde artık yeterli miktarda vitamin olmadığı için biotin de yeterli miktarda alamıyoruz. Çeşitli şekillerde uygulanabilir. Bölgesel enjeksiyonlar olarak yapabilirsiniz. Subkutan dediğimiz cildin altına enjeksiyonlar yapabilirsiniz. Bunu dediğim zaman hemen saç aklınıza geliyor ama biotin sadece saç için kullanılmaz. Vücuttaki tüm ekler için kullanılır. Tırnak için kullanılır, deri için kullanılır. Çünkü biotin vücut için olmazsa olmaz vitaminlerden birisidir. Ben buna artı olarak damardan da biotin tedavisi uyguluyorum. Ve şu an onu Türkiye'de ilk uygulayan hekimlerden birisiyim zaten. Sonuçlarımız gerçekten çok güzel. Bir seans genellikle yeterli oluyor IV uygulamada. Arkasından oral olarak devam edebiliyorsunuz. Herhangi bir yan etkisi yok ve gerçekten çok güzel bir uygulama.